Ayet-i kerimede samimiyet ve ameli salih ve tövbe istiyor Cenab-ı Hak. Ey insanlar, Rabbinize karşı gelmekten sakının. Ne babanın evladı ne de evladın babası namına hiçbir şey ödeyemeyecek günden çekinin. Bilin ki Allah'ın verdiği söz gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Şeytan Allah'ın affına güvendirerek sizi kandırmasın. Bazı kimse efendim Allah gafur rahimdir. Er, amenna ve saddakna. Fakat Cenab-ı Hak senden amel istiyor. Bunu tövbeni ispatlamanı istiyor. Onun için bir de kardeşler seherler şart. Cenab-ı Hak vel müstağfirine bil eshar buyuruyor. Seherlerde Cenab-ı Hak kapıları, ne kapısı açıyor? Af kapısı. Affa ihtiyacımız var mı? Sonsuz. Cenab-ı Hak seherlerde uyanmamızı, gündüzü ona göre ayarlayacağız. Ona göre geceyi istikametlendireceğiz. Yine Cenab-ı Hak bilenler kim, bilmeyenler kim? Burada Cenab-ı Hak o havanın loş bir zuhurat veriyor kalbe. Orada saciden kaimen buyuruluyor. Hakkı bilenlerden olabilmek. Kalp alemi, kalp ufku açılıyor. Üçüncü olarak da sücceden ve kıyama buyuruluyor. İbadur Rahman, yani Allah'ın rahmetini tecelli ettiği gerçek kullar geceleri secde ve kıyam halinde olurlar buyuruyor. Efendimiz herhalde uzun uzun teheccüd kılardı. Hatta bu teheccüd namazı seferlerde bile aksatmaz, o çöl seferlerinde bile. Seherler bir istiğfar zamanıdır. Efendimiz imanınızı yenileyin buyuruyor. Kelime-i la ilahe illallah melikul hakkul mübin imanı yenileme bir akdidir. Tefekkür edilecek. Cenab-ı Hak bize en büyük nimeti verdi iman. Bu imanı muhafaza edebilmek son nefese kadar. Bu kelime-i tevhid tekrarlayacağız. Gündüzleri kelime-i tevhidi yaşayacağız. Yaşanan canlı bir kelime-i tevhid olacağız. Üçüncü salat-ı şerife var. Peygamberimiz selamlaşma ve Efendimiz'e kim daha çok salavat-ı şerife gelir, muhabbeti olan getirir. İnsan muhabbet duyduğu kişiyi, şahsı unutmaz. Hatta seherlerin ziyade gidip gelirken yolda vesaire hanımlar ev yaparken ağızlar salavat-ı şerifiyle ıslak olması. Efendim ben cuma günü doğrudan doğruya cumanın dışında melek de gelir, ben de icabet ederim buyuruyor. Yine bu seherlerde, bu havanın loş karanlığında kabir iklimine girebilmenin ön hazırlığı oluyor. Çare yok, mutlaka gireceğiz kabir alemine. Bu seherlerde kalkınca bunun bir, bir ön hazırlığı olmuş oluyor. Nasıl vücudumuzda maddi merkezler var, kalp, akciğer, karaciğer, mide vesaire. Bu manada seherlerde ruhani merkezlerimiz var. Letaifler var. Bu letaifleri bir tezyin edebilme.
Alemlerin efendisi buyuruyor. Resulullah Efendimiz, yeniden dirilme günü çok sıcak bir gündür. O gün ferahlamak için şimdiden oruç tut. Kabir yalnızlığı için gece karanlığında iki rekat teheccüd namazı kıl. Yine Efendimiz buyuruyor, aman gece kalkmaya kalkmaya gayret edin. Çünkü o sizden önceki salihlerin ibadetiydi. Şüphesiz gece ibadetine kalkmak Allah'a yakınlıktır. Bu ibadet günahlardan alıkoyar, ruhaniyeti artırır çünkü hatalara kefaret olur, beden dert dertleri giderir. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri Allah dostu. Vefatından sonra rüyada görüldü. Kendisini rüyada gören kimse ne haber var ey Allah Resulü'nün torunu dedi. O da cevaben dedi ki okuduğumuz ilmi ibareler kenarda kaldı. Tasavvuf işaretler onlar da kenarda kaldı. Bize gecenin ortasında kıldığımız rekatlardan başka bir şey fayda vermedi. Onun için teheccüdler çok mühim kardeşler. Onun için samimiyet ve Cenab-ı Hak bir seherlerde istiğfara davet ediyor. İkinci olarak bu cenneti kazananlar el abidun ibadetlerde tazim, namazda öyle. Bir yasak savar gibi bir namaz istemiyor Cenab-ı Hak. Huşu ile bir namaz istiyor. Secde et, yaklaş buyuruluyor. Dua edelim Allah bize namazı çok sevdirsin ki cemaatle kılalım, bilhassa sabah ve yatsı namazlarında kısa geceler bile devam edelim. Oruç öyle, oruç ayrı bir güzellik. O da oruç bize iki faydası var en mühim. Bir, Allah'ın nimetlerinin hatırlatıyor. Aç kalınca Allah'ın nimetlerini hatırlıyorsun. Yarım bardak suya hasret kalıyorsun, yarım dilim ekmeğe hasret kalıyorsun. Cenab-ı Hak ne kadar ihsan sahibi. Bir de kendin aç kalıyorsun, fakirleri hatırlıyorsun. Yusuf Aleyhisselam aç olarak dağıtırdı ki erzakları açların halinden anlayayım diye. Zekat, infak, bunlar da zaten zekat fakirin hakkı, bizim malımız değil. Vermemek büyük bir gasp, Allah korusun. Ağır bir ceza. Bunun sadaka var, infak var. Bu da Cenab-ı Hak yakınlığımız. Bunu da severek vermek. Çünkü Allah'ın bir nimeti. Ben alırım buyuruyor Cenab-ı Hak. Cenab-ı yaklaşım bu burada Cenab-ı Hak bizim malımızı test ediyor. İman testi halindeyiz. Ondan elhamidun bir hamd edenler. Resulullah Efendimiz her sözün başında bir hamdla başlardı. Fatiha-i Şerif'te hamdla başlıyor. Hamd tefekkürü gerektirir. Kur'an-ı Kerim'in yüz otuz yedi yerinde bize Cenab-ı İlahi azim kudret akışları tefekküre davet ediyor. Kainat ilahi bir vitrin, kalp burada her an değişik tecelliler seyreder. Kim ama kalbi olanlar, kalbini inkişaf ettirenler. Her şey tefekküre bir davetiye. Bu tefekkürlerin kul hamd halini yaşar. Fatiha'nın ilk ayeti hamd ile başlıyor, onun bir şuuruna erer.
Alimler nasıl olacak? İlim ehli Cenab-ı Hak Allah'tan geriye gibi ancak marifet ve irfan sahibi alimler korkar buyuruyor. Çünkü ufuklar açıyor. Ondan sonra es-sâihûn buyuruyor, oruç tutanlar. İşte o mevsimde gibi. Bir de Allah için seyahat edenler. Bir de burada bir mühim bir işaret var. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh diyor, namaz kılmaktan yay gibi olsanız diyor. Oruç tutmaktan çivi gibi olsanız, haram ve şüpheli terk etmedikçe Allah ibadetini kabul etmez diyor. Onun için ağzımıza giren lokmaya da çok dikkat etmek lazım. Tıyıb olacak, helal olacak. Allah'ın haram kıldığı bir şey karışmayacak. Yine bu oruçken yine oruçlu incitmeyecek ve incinmeyecek. Bir cahille karşılaşsa ama selam deyip geçecek. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh güzel bir bize bir tebliğ var. Bu ne söylediğini, kime söylediğini, ne zaman söylediğini unutma diyor. Bu, bu senin ahirette karşına çıkacak. Ne söylediğini, kime söylediğini, ne zaman söylediğini unutma buyuruyor. Ondan sonra verrâkûne sâcidûn buyuruyor, rükû ve secde halinde olan namazdan bahsediyor. Çünkü namaz doksan dokuz yerde geçiyor. Namaz çok mühim. Namazsızlık bir felaket. Allah ile mümin arasında bir bağlantı oluyor namaz. Yine Cenab-ı Hak buyuruyor, ey Adem oğlu, her secdeye gidişinizde güzel elbiseler giyin buyuruyor. İlahi huzur, yani pasaklı olarak durmayın namaza buyuruyor. Kul daima tesettüre dikkat edeceksin. Bir de ilahi huzurda durduğunun farkında olacak. İbrahim Aleyhisselam da kendisi benim ve neslime namaz kılanlardan eyle buyuruyor. Huşuyla namaz kılanlar. Yine bu Zakar cehennemine düşen cennete girekten uzaktan sesleniyorlar. Siz de cehenneme sokan nedir diyorlar. Beş şey sayıyor. Birincisi, biz namaz kılanlardan değildik diyorlar. İkincisi, merhametsizdik diyor. Yoksulu doyurmazdık diyorlar. Üçüncüsü, batıla dalanlarla beraberdik diyorlar. Bugün maalesef televizyon bazı programlara, internet filan modalar batıla daldırıp götürüyor, ahireti unutturuyor. Ceza günde yalan sayar tabii kalp kararıyor. Ölüm de geldi çattı diyorlar. Ondan sonra madde marufu emrederler, münkerden nehyederler. Bu cennette müjdelenenler. Cenab-ı Hak demiş, sizden hayra çağıran, iyiliği emri, kötülüğü men bir topluluk bulunsun diyor. İşte on kurtuluşa erenlerdir buyuruyor. Yine insanlar arasından çıkan en hayırlı bir ümmetsiniz. Marufu emreden, münkerden nehyedersin buyuruyor. Bir daha kendimizi ihya edeceğiz. Bu şekilde evlatlarımızdan başlayarak ailemiz, akraba, civar civar onları İslam kültürüne davet edeceğiz. Vazifemiz nedir o zaman? Allah Resulü'nün insanları nasıl eğittiğine dikkat etmemiz lazım.
Allah Resulü'nü seven onun gibi insan yetiştirmeye gayret eder. Ebu Bekir Efendimiz'den Habeşli Vahşi'ye kadar nasıl yetiştirdi Efendimiz? Bu cahilliğinin yarı vahşi insanı nasıl bir eğitime tabi tutuldu ki onlar gökteki yıldızlara döndü. Faziletler medeniyeti inşa ettiler. Eshab-ı Suffa da Efendimizin yaptığı eğitim bizim için en güzel örnek. Cabir diyor, gelip diyor, baktım diyor Allah Resulü'nün midesi içine çökmüş diyor, devamlı diyor Kur'an kültürünü talim ediyordu diyor. Hatta Ebu Talha diyor, iki diyor büklüm olmuştu diyor. Abdullah İbni Mesud nasıl bir talim ki ağzımızdan gelen lokmaların tesbihatını duyar hale geldik diyor. Ben nasıl Allah'a kul olmanın derdindeydim Eshab-ı Kiram. Halid bin Velid İslam orduları kumandanı, vücudunda kılıç darbesinden boş yer yoktu. Vefat ederken kendi kendini muhasebeye tuttu. Acaba ben niye yatakta ölüyorum dedi. Niye ben yatakta ölüyorum dedi, acizler gibi dedi. Bir ömrü bir kılıç şakırdıları arasında, at kişnemeleri arasındaki bir cengaverin ne hazindir ki yatakta ölmesi dedi. Yani her mümin kendisi ben Allah için ne yaparım? Onun derdindeydi. Ondan sonra vel hafizun li hududullah, Allah'ın hudutlarına dikkat edenler. Yani demek ki her halimizde Allah Resulü'nün haline dikkat etmemiz. Muvaffak anlarında taşmamak, şımarmamak. Resulullah hep buyurdu, Allahümme la ayşe illa ayşül ahire. Esas hayat ahiret hayatıdır. Mekke fethine girerken bu hadis-i şerifi okuyordu Efendimiz. La ayşe illa ayşül ahire. Bir Mekke fethine yeni bir şımarma gelmesin Allah'ın lütfu çünkü. Uhud'da çok zor anlar oldu. Açlık, soğuk vesaire. Eshab acaba Allah'ın yardımı gelmeyecek mi? İçlerine şüpheler gelmeye başladı. Yine Efendimiz Allahümme la ayşe illa ayşül ahire buyuruyor. Sabırdan sonra yine Allah'ın gözükmez orduları geldi, zafer oldu. Velhasıl kardeşler, zahiri farzlar var, namaz, oruç, zekat gibi. Manevi farzlar var, tefekkür, merhamet ve cömertlik. Ne kadar merhamet, cömertlik? Eshab-ı Kiram, ya biz hepimiz cömertiz, yok diyor. Akrabalarımız şöyle böyle yok diyor. Nasıl ya Resulallah diyor? Am ve şamil. Bütün Allah'ın mahlukatına şamil merhamet buyuruyor. Kapında kediye, köpeğe ne varsa hepsine şamil. Eshab-ı Kiram çok iyi yaşıyor. Seherlerin ihyası var. Adalet ve hakkı tutup tevzi etmek var. İsterse oğlun olsun, baban olsun, kim olursa olsun. Hakşinas olmak var. Tevazu sahibi olmak var. El emin, es sadık olabilmek var. Edep haya sahibi olmak var. Sabır var.
Bunlar zahiri farzlar. Bir de batini haramlar var. Onlar kaçınmak, gurur, kibir, haset, yalan vesaire, israf, Allah korusun. Bugün zamanımızda maalesef bu çok arttı. Bu bir aşağılık duygusunu geometriyle bertaraf etme gayretidir. Bu da felaket. Cimrilik var, kendine biriktirme. Halbuki mülk Allah'ındır. Haset, yalan vesaire, gıybet, bunlar da bir birer faciadır, yalan. İnşallah Cenab-ı Hak öyle bir Ramazan-ı Şerif üç aylar geçiririz ki inşallah bu cemali hasletlerle müzeyyen oluruz. Bu harami hususiyetlerden de uzaklaşırız inşallah.